Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte kıyamet sonrasını konuşacağız. Ama hangi tarafını konuşacağız? Şimdi bunu anlatmak istiyorum. Bugün diyelim ki bir kıyamet koptu. Bunun nasıl olduğunun bir önemi yok. Bundan sonra medeniyeti nasıl kurarız? Bunu tam olarak bu videoda konuşmak istiyorum. Arkanıza yaslanın ve videonun tadını çıkarın. Dünyanın sonu geldi. Gökyüzü tepemize çöktü. Kıyamet geldi ve geçti. Peki şimdi ne olacak? Elbette yeniden inşa. Medeniyeti yeniden inşa etmeye başlayalım. Nasıl başlayacaksınız? Ne kurtarabilirsiniz? Geçmişe dair ne hatırlayabilirsiniz? İnsan toplumunu sıfırdan yeniden kurmak gerekirse ne yapmalısınız? Dünyanın tam olarak nasıl sona erdiğini merak ediyorsanız da bu o kadar önemli değildir. Ölümcül bir virüs, nükleer bir savaş, asteroidler, uzaylı istilası, bunların hiçbirinin bir önemi yok. Bütün bu teorilerden hepsi bir anda ya da hiçbiri olmamış olabilir. Her şeyden daha önemlisi bu kıyametten sağ çıkmış olabilmen. Ama hayatındaki eski konfora asla sahip olmayacaksın. İnternet ve bilgisayarlar artık çalışmıyor. Kütüphaneler ve veri tabanları yok edildi. Ve bilim insanları, mühendisler, doktorlar gibi dünyamızın bilgi koruyucularının çoğu trajik bir şekilde hayatlarını kaybetti. Ama yas tutmak için fazla bir vaktimiz yok. Bu korkunç zamanlarda insanlığın meşalesini yakmak istiyorsanız, hayatta kalmak için diğer tüm hayatta kalanlarla neler yapabileceğinize odaklanmanız gerekir. Ve toplumu yeniden inşa etmeye başlamak için gerçekte üç temel şeye ihtiyacınız olacak. Astrobiyolog Lewis Dartnell, The Knowledge, How to Rebuild Our World From Scratch adlı kitabında toplumumuzun gelişimi için hayati önem taşıyan birçok şey olmasına rağmen her şeyden önce öne çıkan üç temel unsur olduğunu söylemekte. Yemek, ateş ve bilgi. E tabi önceki yayınlarımızda bizler de bunu söylemiştik. Neyse, oraya girmeyeceğim. Herkesin hayatta kalmak için ihtiyaç duyduğu besinleri ve besinleri nasıl sağlayacağımızı bulmamız gerekir. Araçlar ve yakıt taşımacılığı yapmak için güç kaynaklarından yararlanmanız gerekmektedir. Ve son olarak toplumunuzun geleceğini gelişmeye devam edebilmesi için bu bilgiyi paylaşmak ve kaydetmek isteyeceksiniz. Bir şeyleri kendi başınıza yeniden inşa edecek kadar bilgili olamazsınız. Etrafınızdaki herkesin ortak bilgeliğine ve gücüne ihtiyacınız olacak. Sorular sormaya ve sonuçları keşfetmeye hazır olun. Toplumu yeniden inşa etmek için atılan ilk adım en önemli şeyi hayatta kalmayı içermektedir.
Başlangıçta hiçbir güç, ilaçlar ve modern dünyamızın hiçbir konforu olmadan yaşamak zorunda kalacaksınız. Bu süre zarfında insanlar yaşamak için temiz suya, barınağa ve ateşe ihtiyaç duyacaktır. Bunlarla nasıl ilgileneceğinizi bilmiyorsanız en kısa zamanda yapacak insanları ekibinize dahil etseniz iyi olur. İkinci adım, sizin ve başkaları için yararlı olabilecek şeyleri bulmak için toplumlardan geriye kalanları temizlemeye dayanır. Her şeyden önce bu raf ömrü uzun olan herhangi bir şey için süpermarketlerden geçmek anlamına gelir. Burada bulacağınız bisküviler bile işe yarar elbette. Bu uzun vadeli bir çözüm olmayacaktır. Ama en azından sizi bir süre rahatlatır ve mide gurultunuzu minimumda tutar. Çok çeşitli yiyecekler yetiştirmek bir sonraki önemli adım olacaktır. Ve elbette onları sonradan saklamanın bir yolunu isteyeceksiniz. Buğday, pirinç ve mısır gibi tahıllar insanlık tarihindeki en önemli mahsullerden bazıları olmuştur. Hızlı büyüyorlar ve bizleri doyuruyorlar. Öncelikle bunlara odaklanmalısınız. Tahılı un haline getirmek için Antik Roma su çarkına veya Ortaçağ yel değirmenine benzer teknolojiler geliştirmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde hepsini elle yapmak zorunda kalırsınız. Umarım sizin ve toplumunuzun işe yarayan bir şeyi anlamanız çok uzun sürmez. O zaman nihayet daha karmaşık şeylere konsantre olabilirsiniz. Ateş dışındaki güç kaynakları gibi. Temelleri yıllarca yeniden inşa ettikten sonra modern toplumun tam olarak bıraktığı yerlerden devam edebileceğinizi düşünmek cazip gelebilir. Fosil yakıtlara göz diktiğimizde bu kaynakların çoğunun zaten tükendiğini göreceksiniz. Ne yazık ki bu artık bunlara erişimimizin kolay olmayacağını göstermektedir. Çok uzak alanlara son derece karmaşık sondaj sistemleri kurmanız gerekir. Bunu es geçin demedim. Varsayın kıyametten sonra bu o kadar gerçekçi olmaz. Muhtemelen bir şeyleri yakmakla sınırlı kalacaksınız. Çelik, tuğla veya cam yapmak gibi büyük ölçekte endüstriyel projelere başlamak istiyorsanız çok fazla yakıt yakmanız gerekmektedir. Kömür muhtemelen mevcut en iyi seçenek olacaktır. Kömür ısı verir. Dolayısıyla bu toplumumuzu yeniden inşa etmek için nispeten sürdürülebilir bir model olacaktır. Şu anda dünyanın en büyük kömür üreticisi olan Brezilya'dan birkaç ders alabilirsiniz. Sadece kerestelerinizi alın, havayla kurutun, toprakla kaplı bir tümseye koyun ve için için yanmasını bekleyin. Bu sizin için yeterince sürdürülebilir değilse, yenilebilir enerji kullanmaya hemen başlayamayacağınızı üzülerek söylemek istiyorum. Bir sürü güneş paneli ile alan kurmak güzel görünse de bunları üretmek oldukça zordur. Paneller saf silikondan yapılmaktadır ve silikon henüz kopyalayamayacağınız karmaşık bir şekilde kumla işlenir. Muhtemelen en önemli adım iletişim.
Bağlantı insan için hayati bir önem taşır. İnsan ırkını bir bütün olarak kurtarmak için diğer kurtulanları bulmanız ve onlarla konuşmanız gerekmektedir. Şimdi küçük ölçekte insanlara öğreterek ve onlara ilham vererek yerel toplumunuzla iletişim kurabilirsiniz.
Hikayeler bilgiyi saklamanın harika bir yoludur. Unutulmaması gereken gerçekleri iyi bir hikaye şeklinde anlattığınızda emin olabilirsiniz, diğerlerine oranla yirmi kat daha fazla akılda kalıcı olabilir. Ancak yakın çevrenizin ötesinde hayatta kalanları bulabilmek için radyo gibi temel teknolojilere ihtiyaç duyacaksınız. Radyo ve telsiz daha basit görünebilir. Ama şuna emin olabilirsiniz. O şartlarda sıfırdan ekmek kızartma makinesini daha kolay yapabilirsiniz. Gerçekten radyo ve telsiz oldukça zor iki şey olacaktır.
Bunu çözmeyi başardıysanız bir sonraki zorluk mesajlarınızı iletmek olacaktır. Morse kodunun devreye gireceği yer burasıdır. Ancak bunu sıfırdan öğrenmeniz için iyi bir şans var. İyi tarafı, mesajı alan insanlar hemen anlayamasalar bile en azından kendinden başkalarının da yaşadığını biliyorlar. Diğer topluluklarla iletişim kurduktan sonra onlarla ticaret yapmaya bile başlayabilirsiniz. Kaynakları ve bilgileri paylaşabilirsiniz. Bu her iki toplumun da hayatta kalma yeteneğini geliştirecektir. Parça parça toplumu yeniden inşa etme yolunda olacaksınız. Kim bilir, belki de kolektif zekanızın ve hayatta kalma isteğinizin gücünü kullandığınıza göre daha iyi bir başlangıç yapmış olursunuz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer videom hoşunuza gittiyse videoyu beğenip paylaşmayı, eğer hoşunuza gitmediyse videoyu beğenmemeyi ihmal etmeyin. Sizler için açmış olduğum Telegram ve Discord sunucularına gelebilir ve özel bir proje için aktif hale getirmeye çalıştığım yüzde bir kanalına abone olabilirsiniz. Hepsi açıklama kısmında yer almakta. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir. Bir sonraki videoya kadar hazırlıkta kalın.